Kazanacaksak adam gibi kazanacağız. Öleceksek adam gibi öleceğiz. Öyle yok bilmem işte şurayı şöyle böleceğiz, burayı böyle böleceğiz. Kim böyle bir yola tevessül ederse işte orada F-16 oluruz. Orada helikopterlerimizle beliririz. Tank oluruz, top oluruz, inlerine gireriz, inlerine. Girdik mi inlerine? Şimdi onlar kaçıyor, biz kovalıyoruz. Onlar kaçacak, biz kovalayacağız. Sen kaçacaksın, biz de seni kovalayacağız. Ne işin var orada? Ne işin var? Hadi sıkıyorsa gel. Buraya gel. Arkana Amerika'yı almak suretiyle Pensilvanya'da durmanın sana kazandıracağı bir şey yok. Amerika'da seni bir yere kadar taşır ha, FETÖ, bunu bilesin. Ondan sonra Amerika'da seni kapıya koyacak. Ama 780 bin kilometre karede ameliyat yaptırtmayız. Ne PKK'sına, ne DAEŞ'ına, ne DAEŞ KPC'sine, ne şuna ne buna, asla. PYD nerede? Şu anda nerede? Ne demiştim hatırlayın, inlerine gireceğiz, inlerine. Girdik mi? Girdik. Cudi'de girdik. Gabar'da girdik. Tendürek'te girdik. Kandil'de girdik. Bester Deresi'nde girdik. Hepsi nal toplamaya başladılar kaçan kaçana. Şimdi Suriye'deler. Orada da kovalıyoruz. Cerablus'ta kovaladık. Errai'de kovaladık. Elbap'ta kovaladık. DAEŞ'te iş